Merhaba, ben Şevval Özçelik, Microblading eğitmeniyim. Online eğitimde neler öğreneceksiniz? Online eğitim programında 3 ders teori gördükten sonrasında kısa, küçük bir sınavımız gerçekleşecek. Neler öğrendiğinizle alakalı. Hemen akabinde sizlerin uygun olduğu saat aralığında canlı yayına bağlanacağız. Ve her bağlandığımız canlı yayın tam 3,5 saat sürecek. İlk canlı bağlantımızda lateks üzerinde çalışmalar yapacağız. Bu çalışmalarda derinlik çalışması ve etnik kaş modelleri olacak. İkinci canlı bağlantımızda ise modelle birlikte uygulama yapacağız. Bu da tam 3,5 saat sürecek. Her aşamada, her dakikasında sizlerle birlikte olacağız. Sizlerle birlikte hareket edeceğiz. Toplamda tam 7 saat boyunca sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Unutmayın, elim sizde olacak.